Merhaba, ben Doktor Duha Sertkaya. Şimdi sizlerle vücudumuzun en önemli yapı taşlarından olan vitaminler hakkında bilgi paylaşacağım. Bildiğiniz gibi vitaminler, insan vücudunda en temel fonksiyonlarda rol alan, hayati öneme sahip bileşiklerdir. Maalesef günümüzde dengeli ve doğal beslenememe, yanlış tarım uygulamaları, sebze meyvelerin saklanma ve pişirilme koşullarından dolayı vitaminleri ihtiyacımız kadar alamıyoruz. Bu da demek oluyor ki vitaminleri dışarıdan takviye şeklinde almaya ihtiyacımız var. B on iki vitamini tüm yaşamsal faaliyetlerde rol alan, kansızlığı önlemekten hafızayı güçlendirmeye kadar birçok konuda faydası olan vitamindir. B bir vitamini strese karşı dayanma gücümüzü artırdığı için anti-stres vitamini olarak da bilinir. Ayrıca yaşlanmayı geciktirici etkisi de vardır. B üç vitamini ise vücudumuzun enerji üretimindeki rolü ve kolesterol düşürücü etkisiyle fayda sağlamaktadır. En önemli özelliği Alzheimer riskini azaltmasıdır. E vitamini en kuvvetli antioksidandır. Bağışıklık sistemini güçlendirir, göz sağlığı için hayati öneme sahiptir. C vitamini de yara iyileşmesine olan katkısı ve vücut direncini artırması sebebiyle oldukça önemlidir. Folik asidin D N A sentezi ve hücre bölünmesi gibi temel faaliyetlerdeki rolü düşünüldüğünde özellikle gebelerde rahat bir süreç geçirmek ve bebeğin sağlıklı gelişimi için kullanılması şiddetle tavsiye edilir. Bu bilgiler ışığında vitaminlerin vücudumuzdaki eksiklikleri sonucunda bağışıklık sisteminde zayıflama, halsizlik, iştahsızlık, hafıza problemleri, cinsel isteksizlik, depresyon gibi birçok sorunla karşı karşıya kalmaktayız. B on iki plus vitamin bantları tam da bu noktada günlük vitamin ihtiyacımızı karşılayarak dinç kalmamızı sağlayan sağlıklı bir yaşam ürünüdür. Uygulaması gördüğünüz gibi çok kolay ve herkesin rahatlıkla yapabileceği şekildedir. Önceden temizlenmiş, kuru ve tüysüz cilt üzerine uygulanır. Her bir bandın etkisi yirmi dört saat sürmektedir. Siz de B on iki plus vitamin bantları sayesinde vücudunuzun vitamin ihtiyacını gidererek sağlıklı bir yaşama merhaba diyebilirsiniz.